Efendim, Sandıklı'dan sonra şimdiki durağımızsa Sinanpaşa ilçesi oldu. Sinanpaşa'nın her tarafı tarih kokuyor. Bir tarafında tarihi Sinanpaşa Camii ve Boyalı Külliyesi, diğer tarafında büyük zaferin kazanıldığı topraklar üzerinde olması ayrı bir hava katıyor şehre. Son yıllarda göç vermeye başlasa da Sinanpaşa, ilçenin genç belediye başkanı Murat Karakoyun yaptıkları çalışmalarla ilçenin göç veren değil, göç alan bir ilçe konumuna geleceğini söyledi.
1524-1525'li yıllarda Yavuz Lalası Sinan Paşa tarafından kurulmuş tarihi bir ilçe. Yeşilin, doğanın, tarihin, coğrafyanın birliği, antik yolların kavşağında kurulmuş eski bir ilçe. Böyle olması tabii ki Sinanpaşa ilçemizi Türkiye'mizin ve Avrupa'nın değişik ülkelerinden insanlarımızın gezmeleri, ziyaret etmesi açısından önem teşkil ediyor. Albay Reşat Çiğiltepe Şehitliği Sinanpaşa ilçemizde. Kurtuluş Savaşı'nı yarım saat içerisinde cepheye alamayıp intihar eden komutan olarak bilinen Albay Reşat Çiğiltepe ve şehitliğimiz ve Kurtuluş Savaşı'nın başladığı bir coğrafya. Bu nedenle tarihi önemi var. Boyalı Külliyesi ve aynı zamanda Sinanpaşa ilçe merkezinde bulunan Paşa Camisi ve Külliyesi önem arz etmekte. Biz Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden Paşa Camisi'nde bulunan Uzun Ambar dediğimiz kısmı kiraladık ve Perşembe günleri ve Cuma günleri Kur'an-ı Kerim okunması, Yavuz Sultan Selim'in lalası Sinan Paşa'nın vasiyetini yerine getirmek adına bu faaliyeti gerçekleştirdik, devam ediyoruz. Cuma günleri lokma dökülmesi, diğer kültürel etkinlikler, 27 Ağustos Zafer Festivalimiz ve sosyal projelere imza attık. Bu çerçevede Almanya ve Belçika ziyaretlerimiz oldu. Almanya'da hasta yaşlı engelli bakım, engelli atölyeleri, engelli yaşam evleri, Türk-Alman İş Adamları Federasyonları, Jeotermal Birliği, biyoenerji tesisleri, güneş paneli firmaları ve çeşitli iş adamlarıyla görüşme yaptık. Afyonkarahisar ili Sinanpaşa ilçemizde Merkez, Afyonkarahisar Merkez 2. Organize Sanayi Bölgesi bulunuyor. 3.407.000 metrekare. İlk etabı 518.000 metrekare ve 283.000 metrekarelik kısmı hazine arazisi. Yaklaşık 300.000 metrekarelik bir alanın kamulaştırılarak Merkez 2. Organize Sanayi Bölgemizin faaliyete geçmesi mümkün. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu, Organize sanayi bölgelerinin faaliyete geçmesi ve istihdama yönelik projelerde öncelik verdiği için biz bu projelere öncelik verdik. Organize Sanayi Müdürümüz atandı. Yaklaşık 5-6 ay önce Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan da olumlu kurum görüşleri de alınarak Merkez 2. Organize Sanayi Bölgemizin olurunu aldık, onayını aldık. Şimdi kamulaştırma ve projelendirme çalışmaları devam ediyor. Akyar Barajı göreve geldiğimiz anda, göreve gelmeden önce söz verdiğimiz projeler arasındaydı. Yaklaşık 1,5 yıldır üzerinde çalışmalarımız devam ediyor. Sayın Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu'nun destekleriyle Akyar Barajı su ölçümleri neticelendi. Tabii biz Sinanpaşa ilçemiz tarım ve hayvancılıkla geçinen bir ilçe. Ana geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Verimli arazilerimiz, doğal yeşilliğimiz, 14 adet 9 kasaba, 26 köyümüzle 14 adet gölet ve barajımız var. Tarım ana geçim kaynağı olduğu için Akyar Barajımızı da biz tarımsal sulama amaçlı kullanmaya karar verdik. Bu nedenle Akyar Barajı'nın şu anda Devlet İşleri Bölge Müdürümüz ve proje ekibi tarafından çalışmaları yürütülüyor. İnşallah yakın zamanda da yatırıma alınmasını bekliyoruz. Tabii bunda ilçemizde çiftçilikle geçimini sağlayan, tarımla geçimini sağlayan halkımızın tarımsal sulama alanında sulanmayan arazilerin de sulanmasını hedefliyoruz. Yine Sayın Milletvekilimiz Ali Özkaya, onun destekleriyle de 100 adet çöp konteyneri, temizliğe önem veriyoruz. İlçemizin daha güzel, daha temiz bir ilçe olması için, sokağımızın, caddemizin temiz olması için gereken adımları atıyoruz. Yine Milletvekilimiz Hatice Dudu Özkan'ın da destekleriyle ilçemizde bazı hizmetlerin gelmesine vesile oldular. İller Bankası'ndan yaklaşık 100.000 TL tutarında içme suyu borusu hibe olarak aldık. Yine bunları da halkımızın su alamayan bölgelerin suya kavuşması, çeşmelerimizin yapılması için inşallah kullanacağız.
Başkanım, sudan açmışken Afyon bölgesi jeotermal, Sinanpaşa'da bu konuda bir çalışmanız var mı?
Evet.
Sinanpaşa bu jeotermalden faydalanabilecek mi veya faydalanıyor mu?
Göreve geldikten sonra 2 Aralık 2014 tarihinde yazışmalar neticesinde jeotermal sıcak su arama ruhsatımızı aldık. İller Bankası Genel Müdürümüz, İller Bankası Bölge Müdürümüz ve İller Bankası'nda jeotermal analiz yapan mühendislerimiz tarafından karbondioksit ölçümleri, gravite ölçümleri ve DES ölçümleri tamamlandı. 5 adet nokta tespiti yapıldı. İnşallah o noktalarda jeotermal sondaj yapıp Sinanpaşa ilçe merkezi, yakın kasaba ve köylerimizin ısıtılması. Çünkü kış yaşayan bir memleketiz.
Şu anda da dışarıda kar var zaten.
Şu anda da kar var. Tabii bu sene iklim yumuşak geçse de kış aylarında halkımızın daha rahat bir şekilde ısınabilmesi, ilçe, yakın kasaba, köy ve köy ısıtmalarını sağladıktan sonra da dönüş suyunun seracılıkta kullanılması. Tabii bu,
Bu konuda sizin bir, ben yanlış hatırlamıyorsam bir gazete jeotermali genelde diğer yerlerde seracılık anlamında sizin yanlış hatırlamıyorsam bir açıklamanız organik tarımı geliştireceğiz ki gerek Türkiye'de gerek dünyada artık organik tarıma bir dönüş var. Bu özellikle Sinanpaşa için çok büyük bir olay aslında.
evet. Tabii her şeyin doğal olması, tükettiğimiz meyve ve sebzelerin doğal olması insanlarımızın sağlığı, ülkemizin geleceği açısından önem teşkil etmekte. Tabii bu nedenle biz yine bir ziyaretimizde organik tarımla faaliyet gösteren bir yerleşimimizi ziyaret ettik. İlçemizde de organik tarım konusunda ve tarımsal faaliyetlerin geliştirilmesi konusunda bazı çalışmalar içerisine giriyoruz. Lavanta bitkisi ekimi ve safran bitkisi ekimi bu sene deneme amaçlı gerçekleşecek. Eğer özellikle safran bitkisinin yetiştirilmesinde verim elde edilebilirse çiftçilerimizin o yönde ekim yapması yönde de düğün salonumuzda halkımızı toplayarak bir seminer gerçekleştireceğiz.
Evet, siz ilkleri seven bir başkansınız zaten belli oluyor. Dönüşümde dünya ikincisi diye de yine başka bir gazetede bir haber görüyorum.
Evet.
Bunu da açabilir misiniz başkanım?
İlçemizde daha önce Tiftik Tops Fabrikası olarak kullanılan bir fabrikamız var. Bir dönem depo olarak kullanıldı. Daha sonra Çevre Pet AŞ, şu anda da Berat Pet geri dönüşüm tesisi. Dünyanın ikinci büyük, Türkiye'nin en büyük pet şişelerin gelip geri dönüşümle ham madde haline getirilerek kazanıldığı bir tesis var. Büyük bir tesis. Ürünler orada pet şişeler işlenerek renk sınıfına göre sınıflandırılarak ham madde olarak üretimi yapılıyor. Türkiye'nin %40 plastik mamul kullanılan malzemeleri ilçemize geliyor. Burada da değerlendiriliyor. Tabii ülkelerinden de Pet şişeler preslenerek tırlarla ilçemize geliyor. Burada işleniyor. Biz geri dönüşüm konusunda da farklı konularda da çalışma yapmak istiyoruz. Yenilenebilir enerjiyi, güneş panelini, çünkü enerji bizim için, ülkemiz için çok önemli. Ve tekstil fabrikamızı planlarken çatısını da güneş panelini taşıyabilecek şekilde planladık. Statik taşıyıcı mukavemetini de o şekilde projelendirdik. Belediyemizin bütün elektrik ihtiyacını, su depolarının ihtiyacını, sokak lambalarının elektrik ihtiyacını Avrupa Birliği projesi kapsamında %100 ücretsiz olarak, hibe olarak İller Bankası desteğiyle gerçekleştirerek inşallah bundan sonra belediyemizde, parklarımızda, su depolarımızda ve içme suyu depolarımızda, sokak lambalarımızda elektrik parası ödemeyeceğiz. Bununla ilgili projemiz, çalışmamız da devam ediyor.
Büyük bir proje o da. Kendi elektriğinizi kendinizin üretecek olması. Başkanım, bundan sonraki projeleriniz neler? Anladığım kadarıyla benim bugüne kadar göç veren Sinanpaşa bundan sonra bu projeler sayesinde göç alan bir ilçe konumuna gelecek. Bundan sonra neler düşünüyorsunuz? Projeleriniz neler var?
Şu anda yağmur suyu kanalizasyon projemiz İller Bankası'ndan onaylandı ve yağmur suyu projemiz tamamlandı. İnşallah ihale aşamasında yağmur suyu projemiz yapıldıktan sonra, çünkü bazı yollarımız açılacak, yağmur suyu kanalları yapılacak. Altyapı olmadan üst yapıda başarıya ulaşmamız mümkün değil. Bu nedenle biz yollarımızı yapıp tekrar tekrar bozup tekrar altyapı için parkeleri sökmek istemedik. Bu nedenle de önce altyapıyı bitirelim, yağmur suyunu bitirelim. Ondan sonra da parke işlerine başlayalım diye düşündük. İçme suyu konusunda da bir adet yeni içme suyu deposu yapılması, Yağpınar dediğimiz bir mevki var. Oradan da içme suyumuzu alarak depomuza isale hattını yaptırma konusunda Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüzle konuyu paylaştık. Akyar Barajımızın da sulama amaçlı tarımsal faaliyetlerde kullanılarak daha fazla insanımıza hizmet sağlamasını planladık. Sulanamayan bazı arazilerimizin de sulanmasını istedik. Bu konuda da çalışmamız devam ediyor.
Son olarak söylemek istediğiniz başka çalışmalarınız, yatırımlarınız varsa onları da alabilir miyiz başkanım?
Tabii ki. Sinanpaşa ilçemizde belediye binamızın mantolamalarını yaptık. Çevre düzenlemesini ve şu anda belediyenin üzerinde adliye Beraber duruyoruz. Kendi belediyemize ait binada. Adalet Sarayı için, adliyemiz için arsa tahsisini yaptık. 2015 Temmuz proje yatırımına Adalet Sarayımız alındı. İnşallah Sinanpaşa ilçemiz yeni adliyesine, yeni Adalet Sarayı'na kavuşacak. Yine mevcut hastanemizden özellikle yeni modern devlet hastanemizi yaptıralım. Halkımıza hizmet sağlayalım. 112 acil servisi diyaliz bölümüyle beraber Sinanpaşa ilçemiz yeni hastanesine kavuşsun istedik. Onunla ilgili de yaklaşık 10.000 metrekare bir arsa kamulaştırma işlemlerini tamamladık. Arsa sahiplerine yaklaşık 166.000 TL kamulaştırma bedelinin 100.000 TL'sini arsa olarak takasla ödedik. 66.000 TL'sini de İller Bankası'ndan kredi kullanarak modern hastanemiz için arsamızı ayarladık. Yine Sosyal Güvenlik Kurumu ilçe binamız için bir arsa alımı yaptık.
Başkan Karakoyun'un da belirttiği gibi ilçe ekonomisi tarım ve hayvancılığa bağlı. Tabii ki Afyon denilince akıllara ilk olarak haşhaş geliyor. Sinanpaşa'da bol miktarda yetişen haşhaşlar ilaç sanayinde kullanılmak üzere gönderilirken diğer yandan da evlerde kullanım amaçlı hazırlanıyor. Bu noktada da sözü Bişkin Haşhaş sahibi Fatih Bişkin'e bırakıyoruz.
Sevgili seyirciler, Afyon denince ilk akla gelen mutlaka haşhaş oluyor. Genellikle haşhaş konusunda yanlış bir bilgilenme olduğu da bir gerçek. Haşhaş denince ilk akla uyuşturucu gelse de bu yanlış bir düşünce olduğunu anlıyoruz. Dünyanın üçüncü büyük, Türkiye'nin tek alkaloid fabrikasının bulunduğu Bolvadin'de haşhaş özellikle yemeklerde yağ olarak ve pasta böreklerde de kullanılıyor. Haşhaş tarlalarının arasından geçtikten sonra neredeyse her şeyini imal eden Fatih Bişkin'e konuk olduk. İçeride çalışan makinelerin gürültüsü ve haşhaş kokusu kaplıyordu içeriği. Üreticiden gelen ürünlerin bu makinalarda tek tek işlendiğini gördük. Fatih Bişkin ise haşhaş ürünlerini bize şöyle tarif ediyordu.
Haşhaş endüstriyel bir bitkidir. Bu çok geçmişten günümüze kadar gelmiş bir üründür. Haşhaş tohumu, ezmesi, yağı olmak üzere üç şekilde tüketimi vardır. Biz haşhaş, tohum, ezme ve yağ işlemlerini yapıyoruz. Biz bunu, ben dördüncü kuşağım bu işte. Dört kuşaktır devam ediyoruz bugüne kadar. Ve bu ürünümüzü, özellikle haşhaş ezme ürünümüzü dünyaya tanıtmaya çalışıyoruz. Türkiye'de zaten pek çok firmayla çalışıyoruz. Artı ulusal market firmalarıyla çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi de hedefimizde artık yurt dışına satmak var. Almanya'daki bazı firmalarla görüşmelerimiz var. İnşallah ürünümüzü tüm dünyaya tanıtmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Haşhaş ezmesinin ve haşhaş yağının başta romatizmal hastalıklar olmak üzere kolesterole, kalp hastalıklarına çok büyük faydası var. Bu ürün doymamış yağ oranı yüksek olan bir üründür. Doymamış yağ oranı yüksek olduğu için de kolesterol dengeleyici bir özelliği var bu ürünümüzün. Yani eskiden beri zaten yenilen, bilinen bir ürün bu ürün. Son dönemlerde tabii biraz popülerliği düştü. Çok fazla tanınmıyor. Ama çok sağlıklı bir üründür.
Sinanpaşa her tarafı göllerle çevrili bir ilçemiz. Göller sayesinde sulanabilir arazi sayısı yükselirken diğer yandan da balıkçılık da ilçede gelişmeye başlamış durumda. İlçedeki göllerden yetiştirdikleri balıkları toptan satanlar gibi kendi kurdukları işletmelerde müşterilerine sunanlar da var.
Su Uçtuğu şelalesinden ayrılıp yolumuza devam ediyoruz. Hedefimiz Boyalı Külliyesi'ne ulaşmak. Birbirinden güzel göletlerin kenarından geçerken Sinanpaşa'nın neden bu kadar yeşile sahip olduğunu anlıyoruz. Gezler'de bulunan göl kenarındaki bir yapı ise dikkatimizi çekiyor. Yanına vardığımızda buranın bir alabalık üretme tesisi olduğunu anlıyoruz. İşletme sahibi hem havuzları hem de bölgeyi bizlere şu kelimelerle ifade ediyor.
Sevgili ustam, seni tanıyalım. Böyle güzel bir balık tesisi oluşturmuşsun. Çoluğunla, çocuğunla, ailenle birlikte çok güzel hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Bir de bu Gezler'in doğa harikası ortamında ve gölünün ortasında gölet var burada.
Hı hı.
Hep birlikte ailece burada güzel hizmetler veriyorsunuz. Demin balıkları pişirdiler, yedik. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Şimdi bu güzellikler içerisinde bu noktaya nasıl geldiniz? Yani şöyle bir kısaca anlatın.
Bu noktaya nasıl kısaca geldik? Aslen Sinanpaşa Kırkalıyım. 93 yılında köyden kalkıp gittik Bodrum kıyılarına. Balık sektörüne girdik. Ege Denizi'nde, levrek çupra üretiminde yıllarca çalıştık.
Evet. Evet.
Orada yeterli tecrübe, Ve deneyimi aldıktan sonra tesadüfen köyüme gelmiştim. 4 yıl önce.
Evet.
Ve buranın, bu tesisin boş, kaderine terk edilmiş, kullanılmadığını ve gelip orayı ziyaret ettiğimde de hiçbir şey, şu göze gördüğünüz hiçbir şeyin yerinde olmadığını gördüm.
Evet. Evet. Evet.
Ve burasının bir toparlanırsa çevreye bir hizmet olabileceğini aklım kanaat etti.
Evet.
Ondan sonra burayı muhtarla görüşüp muhtardan bedel karşılığı kiraladım. 4 yıldır da iyi sağını solunu toparladık. Biraz daha çeki düzen verdik. Çevre halkına hizmet sunuyoruz burada.
Evet.